Selam kaktüs severler. Çektiğim 3. videomdaki kaktüs buydu. En eski kaktüslerimden biri. Hatırlayanlar olabilir. Sürekli katman katman gövdesi değişen bir kaktüs. Aşırı hassas olduğu için sürekli titriyor şu an. Elimle titretiyorum. Çekiliş videomunda kanalımda var arkadaşlar. Sevgililer Günü çekiliş yapıyoruz. Böyle üstünde hep sürekli yaz kış böyle buzulumsu aşağı gittikçe daha çok buzullaşan, arada bir üst katmanları böyle kızıl dikene dönen kaktüsümüz bu arkadaşlar. Bugün günün kaktüsü olarak bunu seçtim. Kendinize iyi bakın. Bu kaktüsü like'sız bırakmayın.